Dostum, gözünü aç ve kulaklarını dört aç. Her market poşeti biraz daha ağırlaştığında, her fatura biraz daha şişmanladığında, aslında özgürlüğünden minik bir dilim daha koparılıyor. Benzin 40 lira oldu diye kızıyorsun, kiraya %80 zam geldi diye isyan ediyorsun. Ama asıl mesele o değil. Senin maaşın yerinde sayarken, birileri servetine servet katıyor. Hem de sessiz sedasız, kimseye hesap vermeden. Bu insanlık tarihinin en büyük, en kibar, en yasal soygunudur. Ve her nesil yeniden oynanır. Bizim gözümüzde enflasyon kaos demek. Fiyatlar roket gibi birikim eriyor, yarın ne olacağı belirsiz. Ama tepedekiler için enflasyon düzenin ta kendisidir. Devlet savaş harcamasını böyle finanse eder vergi artırmadan. Büyük şirketler eski borçlarını böyle sıfırlar. Bankalar kredi musluğunu böyle sonuna kadar açar. Zenginler de kahvelerini yudumlarken portföylerinin her yıl %20, 30, 50 büyüdüğünü izler. Şimdi sıkı dur, sana çok net bir şey söyleyeyim. Enflasyon tesadüf değil, tasarım hatası hiç değil. Enflasyon bu sistemin yakıtıdır. Eskiden böyle değildi. Dedelerimiz, ninelerimiz zamanında para altınla bağlıydı. 1 lira dediğin şey gerçekten kasada 1 lira altın demekti. Devlet saçmalarsa ya vergi koyardı ya da kusura bakmayın battık derdi. Para basmak mı? İmparatorluklar bile kolay kolay yapamazdı. Enflasyon ancak savaşta ya da büyük felakette olurdu. Normal zamanda ulan bu ne rezalet diye ulusal utanç sayılırdı. Sonra 1930'larda büyük buhran geldi. Bu sefer deflasyon vurdu. Fiyatlar düştü, herkes parayı cebine sakladı, ekonomi dondu. İnsanlar yarın daha ucuz olacak diye alışveriş yapmadı. Şirketler battı, işsizlik patladı. İşte o an anlaşıldı ki biraz enflasyon aslında kötü şey değil, sistemin yağlayıcısı olabilirmiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra herkes borç içindeydi. Amerika'nın borcu milli gelirinin %120'si, İngiltere'nin %250'si falan, dürüstçe ödeyecek halleri yoktu. Ne yaptılar? Enflasyonu %5-10 bandında tuttular 20 yıl boyunca. Sonuç, borç aynı rakamda kaldı ama para pul oldu. Trilyon dolarlık savaş tahvilleri 20 yılda kağıt parçası haline geldi. Kimse vergi ödemedi, kimse isyan etmedi, herkes ekonomi büyüyor diye sevindi. Sessiz bir mucize. Derken 1971'de Nixon bombayı patlattı. Artık doları altına çevirmiyoruz, kalsın cebinizde.
Dünya ne oluyor lan dedi ama iş işten geçmişti. O gün bugündür para sadece güven üstüne kuruldu. Altın bitti. Yerine bize inanın geldi. Ve işte o dakikadan sonra oyun tamamen değişti. Para artık sınırsız basılabilir oldu. Devlet istediği kadar borçlanabilir. Bankalar istediği kadar kredi yaratabilir. Ve en önemlisi, kimin elinde borç varsa kazandı. Kim nakitte kaldıysa kaybetti. Çünkü enflasyon şu basit numarayı yapıyor. 10 milyon kredi çekip ev aldın, 20 yıl sonra aynı 10 milyon borç ödeyeceksin ama 10 milyon artık bugünün 2-3 milyonu kadar ediyor. Aynı 10 milyonu yastık altında tuttuysan 20 yıl sonra aynı para artık sadece 2-3 milyonluk alışveriş yapıyor. Bir taraf borçla zenginleşiyor, diğer taraf nakitle fakirleşiyor. Bu bir kumar değil. Matematik. Türkiye'de bunu çok net görüyoruz. 2018'den 2025'e kadar Türk lirası dolar karşısında %95 değer kaybetti. Kim kazandı 2018'de? Dolar borcu olmayan, altın, ev arsası olanlar. Kim kaybetti? Maaşla geçinen, döviz borcu olmayan, parasını TL'de tutanlar. Aynı şey 90'larda da oldu, 2001'de de oldu, 2022-2024 arası yine oldu. Her krizde aynı filmi oynatıyor. Orta sınıf eriyor, gerçek varlık sahipleri trilyoner oluyor. Bak mesela şu anda bile. Birileri 2021'de 2 milyon liraya aldığı daireyi bugün 15 milyona satıyor. Aynı adam 2021'de 2 milyon kredi çektiyse bugün o kredinin kalanını 3-4 maaşla kapatır hale geliyor. Senin 2021'de bankada duran 2 milyonun ise bugün ancak 1 plus 1 daire parası ediyor. Bu şans değil, sistem. Yeni para kimlere gidiyor önce? Merkez Bankası'ndan tahvil alan büyük bankalara, devasa şirketlere, devlete. Onlar daha market fiyatları artmadan harcıyor. Para sana gelene kadar zaten %30-40 değer kaybetmiş oluyor. 300 yıl önce yaşamış Cantillon diye bir adam bunu fark edip Cantillon etkisi dedi. Bugün hala aynı oyun oynanıyor. Sadece oyuncular değişti. Eskiden kral ve saray, şimdi bankalar ve holdingler. 2008'de küresel kriz oldu, trilyonlar bastılar, borsa ve ev fiyatları uçtu, maaşlar yerinde saydı. 2020'de pandemi oldu, yine trilyonlar bastılar, yine aynı şey. 2022-2024 Türkiye'de yaşadığımız yine aynı film. Her seferinde aynı sonuç. Zengin daha zengin, orta sınıf aşağı, alt sınıf dibe. Biraz enflasyon iyidir diyorlar. %2-3 hedef diyorlar. Kulağa masum geliyor, değil mi?
35 yılda paran yarı yarıya eriyor. 70 yılda çeyreğine düşüyor. Yani bir ömür boyu çalışıp biriktirdiğin her şey torununa ancak dörtte biri kalıyor. Ama aynı 70 yılda evi, arsası, fabrikası olan adamın torunu milyarder oluyor. Deflasyon olsa ne mi olurdu? Korkunç şeyler. Borçlar gerçek değerinde ödenmek zorunda kalınır, herkes batar, bankalar batar, ekonomi donar. Bu yüzden sistem asla gerçek sıfır enflasyona izin vermez. Enflasyonu düşürüyoruz tiyatrosu yaparlar, faiz artırırlar, 2 gün borsa düşer, sonra yine musluğu açarlar. Çünkü biraz enflasyon olmadan bu borç dağı ayakta duramaz. Enflasyon sadece cebindeki parayı değil, beynini de ele geçiriyor. Birikim yapayım diyorsun, cezalandırılıyorsun. Hemen harcayayım diyorsun, ödüllendiriliyorsun. Borçlanayım, ev alayım diyorsun, sistem sana alkış tutuyor. Böylece sürekli tüketen, sürekli borçlanan, sürekli biraz daha peşinde koşan mükemmel vatandaş ortaya çıkıyor. Zenginler enflasyonu niye sever? Çünkü onlar enflasyonun ortağıdır. Evleri var, fiyat artıyor. Şirketleri var, fiyatları artırıyor. Hisseleri var, borsa şişiyor. Borçları var, borç eriyor. Senin maaşın var. Maaş enflasyona 2 yıl sonra ancak yetişiyor. Kısacası, enflasyon bir hata değil. Enflasyon bu oyunun kurallarının ta kendisidir. Bir dahaki sefere televizyonda biri çıkıp enflasyon kontrol altında, biraz enflasyon ekonomiye can verir derse şunu hatırla. Kime can veriyor? Sana mı? Emekliye mi? Asgari ücretliye mi? Yoksa çoktan 10 tane dairesi, 3 tane fabrikası, milyarlık hisse portföyü olanlara mı? Enflasyon kapitalizmin glitch'i değil, motor yağıdır. Bu makine onsuz çalışmaz. Ve en acı gerçek şu. Bu oyunda kaybeden taraf hep aynı. Çalışarak para kazanan, birikim yapmaya çalışan, nakitte kalan, sabırlı olan. Kazanan taraf hep aynı, borçlanabilen, varlık alabilen, sisteme yakın olan. Şimdi seçim senin. Ya bu oyunu öğrenip kuralları lehine çevireceksin ya da bir sonraki turda da neden yine fakirleştim diye şaşıracaksın. Gözünü açtıysan beğen, kaydet, paylaş, abone ol. Bir sonraki nesle miras bırakmak istediğin şey bu bilgi olsun, yoksa yine aynı filmi izleyeceğiz. Hadi sıra sende.